Merhaba değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz görüşmeyeli? Ben uzun zamandır, uzun zamandır derken şöyle bir haftadır falan uzun videolar paylaşmıyorum. Hiçbir arkadaşım da, hiçbir dostum da arayıp sormadı beni. Aa Müzeyyen niye video çekmiyor? Acaba ne oldu? Hayatında neler bitiyor? Neler neler oluyor diyerekten beni hiç kimse merak etmedi arkadaşlar. Hiç mi sevmediniz beni ya? Bu kadar insan e, bir arkadaşına, dostuna, ne bileyim sevdiğine, sev, değer verdiğine insan bir merak etmez mi? Benim hayatımda yani YouTube'da iki kişi beni merak etmiş arkadaşlar. İki kişi bana mesaj attı. Müzeyyen'cim neredesiniz diye. Tabii ki bu da işin bir şakası. Sizin de kendinize göre işiniz vardır. Derdiniz ben değilim ya. Müzeyyen paylaşım yapmış yapmamış. Canınız sağ olsun. E ne yapıyoruz bugün arkadaşlar? Şimdi bahçemde daha önce bir video çekmiştim. Bahçemde bir biberim vardı. Toplamaya yetişemiyorum arkadaşlar. Şimdi bahçeden biber toplayacağız ve biberden turşu koyacağız. Hadi bakalım hep beraber bahçeye gidelim. Arkadaşlar bahçedeyiz. Hadi gelin bakalım biberler nasıl olmuş. Arkadaşlar şundaki güzelliğe bir bakar mısınız ya? Toplamaya yetişemiyorum arkadaşlar. Gerçekten toplamaya yetişemiyorum. Peki ne yapayım dedim. Bunu düşün, yesen yesen bitmiyor arkadaşlar. Sürekli acı biber mi yiyeceğim? E Müzen ne yapabilirim, ne yapabilirim dedim arkadaşlar. Biberden turşu koyalım. Kuru fasulyenin yanında da çok yakışıyor. Acı biber yemek, tüketmek. Arkadaşlar bakar mısınız bundaki güzelliğe? Aman Allah'ım bu nedir, nedir, nedir? E toplamaya başlayalım. Başlayayım da arkadaşlar. Şu elimdekini nereye bırakalım? Bismillah diyorum. Arkadaşlar çok güzel ya. Bilmiyorum kırmızılarından da olacak mı ama e, artık olur olmaz bilemiyorum. Şöyle makasımla beraber kesiyorum. Arkadaşlar buna verdiğim paraya helal olsun ya. At, iki tane arkadaşlar, ha, iki tane, iki kök. Şöyle toplayın. Apartmandan arkadaşlar istiyorum, apartmanda oturanlar arkadaşlar siz de toplayın diyorum ama kimse de toplamıyor. Nedense. Evet. Evet değerli arkadaşlarım, neler yapıyorsunuz? Vallahi ben bir haftadır yaşadığımı anlatmıyorum arkadaşlar size. Bizde ölümler devam ediyor arkadaşlar. Her gün bir kişi gidiyor.
İnşallah bugünlerde geçecek. Buyur buradan yak. Evet arkadaşlar, ben biberimi topladığım zamanı tekrar sizinle olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar ne yaptık? Biberimizi topladık gördüğünüz gibi. Çok güzel değil mi? Evet, kırmızılardan kırmızılarını da katacağım arasına arkadaşlar. Kızarmış ne yapabilirim? Bilmiyorum, bakalım deneyeceğiz. Evet, bahçemizdeki biberimiz sade ve kaldı. Tekrar dökmeye devam edecek. Birkaç sefer topladım arkadaşlar. İpe dizmiştim. Ama bu sefer turşu yapayım dedim. Biraz geç kaldım turşu yapmakta. Kızarmaması gerekiyordu ama internetten de izledim. Kırmızıdan da turşu yapıyorum. Hadi şimdi hep beraber bahçeden mutfağa turşumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Mutfağa kadar geldik. Biberimi temizledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıkadım. Malzemelerimi hazırladım. Videoyu çekmeye şu anda hazırım. Hadi hep beraber bakalım turşu nasıl yapılıyormuş görelim arkadaşlar. Öncelikle bahçemizden biberimizi topluyoruz, temizliyoruz, yıkıyoruz, bırakıyoruz. Burada şöyle iki tane, iki baş mı diyelim arkadaşlar, sarımsağımız var. Elma sirkemiz var. Küçük küçük kavanozlarımız var. Ve şekerimiz, tuzumuz var. Peki nasıl yapıyoruz? Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar sakın beni yalnız bırakmayın. Ben tek başıma turşu yapamam. Size ihtiyacım var. Ne kadar çıkıyormuş bakalım. Yeter mi acaba? Biraz da kaynar su koyunca iner herhalde. Evet. Çok güzel değil mi? Sevdim bunu. Rengini sevdim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Geç oldu ama Allah utandırmasın. İlk defa yapıyorum arkadaşlar. Bu ne olacak? Olmadı. Olduğu kadarıyla mı yapalım? Şu, şu beyazlarını alayım da kırmızıları kalsın, yeriz. Arkadaşlar her seferinde biberler ziyan olmasın diye masaya getiriyorum yesinler diye. Ama çok da biberi seven yok. Yani biber de neydi? Ben mercimek çorbasında severim biberi böyle arkadaşlar. Acılı acılı. Bir de hava soğuk olunca hmm, demedi. Yanımda yat. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Sarımsak koyacağım ama nasıl olacak? Olmadı arkadaşlar, bekleyin. Olmadı bu iş. Şöyle arasına sarımsak atayım birkaç tane. Bunu da yapayım. Biraz daha. Evet, buna da sarımsak atayım.
Arkadaş bu turşuyu kesin akşamdan yiyeceksin. Yoksa var ya bunu gündüz yersen halk senin aranda böyle kokusunu gördüğü zaman iki metre uzaklaşır herhalde. Evet arkadaşlar. Sarımsağımızı arasına döktük. Şu yeşilleri alayım. Kırmızı zaten bana kaldı. Çıtır çıtır. Yeme de yanında yat. Evet arkadaşlar. Biberimizi aldık. Şimdi tekrar üzerine birkaç tane daha sarımsak ekleyeyim. Hepsini bırakayım. Bunu da bu şekilde yaptık. Evet, şimdi üzerine arkadaşlar bir çorba kaşığı kaya tuzu. Hmm. Evet, evet kaya tuzu. Evet. Başka kaşık alayım. Kaşıktan şekere şey gider. Tuz gider. Bir çorba kaşığı da şeker ekliyoruz arkadaşlar. Ne döküldü mü, ne oldu? Evet, fazla koyuyorum. Hı hı. Okey. Evet, şekerimizi de ekledik. Şimdi bir çay bardağına yakın arkadaşlar şöyle sirke ekliyorum. Allah'ım sen utandırma ya Rabbim. Hadi bakalım. Nasıl olacak? İyi olmasa kötü olur arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bahçeden topladık. E, yapa yapa öğrenmek lazım yani. Şimdi yapmadığın şeyi biliyorum gibi değil. Bakacağız. İnternette bir tane bir bayanı takip ediyorum. Çok güzel de e, şeyleri var. Tarifleri var arkadaşlar. Hmm, ne yapıyorum şimdi? Arkadaşlar kaynar su ekliyorum. Çaydanlıktaki kaynamış suyumu ekliyorum. Evet arkadaşlar. Muhteşem olacak gibi görünüyor. Acaba çok mu doldurdum üzerine? Evet. Yaptık turşuya. Sonunda başardık. Şimdi kapağımı bir, iki, üç çevirdik. Evet arkadaşlar. Sağa sola çeviriyoruz. Evet. Lan etiketi de görünmesin. Az mı oldu bunun suyu? Yok. İyi oldu. Tekrar. Evet arkadaşlar. Çevirdim.
Çok güzel görünüyor. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Şimdi sonra bunu bu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Ee, ne yapıyoruz? Konserve gibi saracakmışız arkadaşlar soğumaması için. Sonra on beş yirmi gün sonra tüketmeye başlıyormuş. Peki. Anladık mı sen diyorsunuz? Sizler aranızda biber, <laughs> biber turşusu varsa arkadaşlar hakiki tarifi verin bana. İçine yani internette gördüğümü yaptım. İlk defa yapıyorum. Hiç böyle yapıp ay bahçemizde ilk defa, ilk defa biberimiz oldu. Dışarıdan alıp da bu şekilde turşu da koymuyorum arkadaşlar. Yiyesim geldiği zaman gidip marketten alıp yiyoruz. Evet, bunu da yapmış olduk. Amaç sizlerle bir araya gelmek. Buraya kadar izlediğinizse beni gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Sabırla, hiç sıkılmadan beni izliyorsanız gerçekten sizi güzel yüreğinizden öpüyorum arkadaşlar. Sizlere güzel Allah'ıma emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın.